Ne oldu la? Aha bir şey patlıyor abi bizim şeyde. Arkadaşlar bugün Spider-Man'e devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar videoyu ikiye bölmüştüm ben ve arkadaşlar videonun son kısmı yetim gibi başlıyor bir anda bakın. Spider-Man zıplıyor, o video başlıyor. O yüzden şöyle bir giriş yapayım dedim. Arkadaşlar başlamadan like atıp aşağı yorumlara istediğiniz nostalji oyunu yazabilirsiniz. İşte çocukken oynadığımız falan. Bakın Crazy Taxi ve Hard Try yükledim. Ee, Crazy Taxi yüklemedim, yalan olmasın. Hard Try arkadaşlar yükledim, onu oynayacağız bir sonraki videoda. Böyle izlemesini düşündüğünüz eski ve kaliteli oyunlar varsa onları yazıp oyun yazarsanız arkadaşlar ben bakacağım, oynayabiliriz. Çünkü mesela fark ettiyseniz böyle bir iki aydır falan bu konsept devam ettiriyorum. Ben yeni yaptığım bir şey değil bu, özellikle altını çizerek söyleyeyim. Ee, E T S biri oynamıştık mesela, G T A beşin ilk versiyonu falan oynamıştık. Ee, onun gibi arkadaşlar devam ettireceğim. Hadi videoya geçelim. Ya abi uzayda kapışıyorduk. Yalnız bu tren istasyonu çok güzel. Ben burayı seviyorum. Aa, atamıyoruz lan. Ambush diyor herhalde. İyi şeyi doldur. Sabotajı buldurdur gibi bir şey var. Ne yapıyorsunuz da burada? Onunu sa- <gasps> Oh. Spam yeri mi la burası? Yo. Aynen öyle bir şey. Açılmıyor ama yine de. Farm gibi aynı ya.
Jump off and play.
Dur dur şunları. Ve fabrikaya geldik arkadaşlar. Bakın.
That's right, Spidey. All right, Doc. I know you're around here somewhere.
Arkadaşlar buraya çoğu insan gelemiyor.
Maybe
Hani çoğu Türk gelemedi abi buraya.
light will save some wear and tear on job.
İmkansız yani. Burası gördüğünüz gibi fabrika. İşte ha, burası bayağı iyi bir yer aslında. Acaba küçük yerden gitseydim ne olurdu aşağıda?
Ock has to be around here somewhere.
Doktor da her an burada olabilir diyor. Ben oyunu hızlıca bitireyim de vakit kaybolmasın daha fazla.
What's this? A secret exit? That Ock full of surprises.
Half-Life? Bir sus, bir kere de farklı bir şey söyle ya it. Oğlum stajyerindekiler bana niye kanka diyor ya? Rütbeli adam bana kanka diyor. Kanka. <laughs> Da bütün ciddiyet gidiyor, ondan sonra gülesim geliyor. Aha. Gel. Güzel. Bu ne oğlum? Mission complete dedi sadece. Arkadaşlar Mary Jane'de. <laughs> Evet, bir tane kar için. Aha.
Spider-Man. This bodes very ill for you, Miss Watson.
Ya bu ne? Kanka tüh ya, sizi yenemediğim için kapı açılmayacak herhalde. Defol git. Aç kapıyı, ananı otlatmayayım şimdi. Bir başka bir yerden mi geçeceğiz? Ha. Ay çok zor oyun ya.
I'd better find M J.
Oo. Bunlar reaktöre güç sağlayan şeyler değil mi? Mesela Web of Shadows diye bir tane oyun var. O da güzel. Biraz farklı bir oyun. Onu da oynarız öyle, sıkıntı yok. Ne oldu la? Aha bir şey patlıyor abi bizim şeyde. M J orada değil mi abi? Arkadaşlar hepsini öldürmeden bir tanesi kaçtı, canını kurtardı. Şimdi arkadaşlar M J yerini hemen söylüyorum size. Üste çıkıyorsunuz. Şöyle. Buldum lan karımı.
Mary Jane, you all right?
Thank you.
Abi bir tanesi patlattım ki salak. Aha adam baygın şimdi. Bir şey oldu. Yanına gidip şuraya. Ha, hayır hayır hayır, bunu da vurmam. Oo, oyun bitti resmen anasını satayım. Şimdi arkadaşlar yanlarda çöp kovaları falan var. Bu son boss bu arada, başka yok. Mesela bakın burada Spider-Man'in haberleri falan var. Bir de şu örümcek ilk filmde biliyorsunuz vardı. Peter Parker'ı sokan, soktu. İşte mesela reaktör bu. Buna yaklaşabilirsem acıtıyor. Tamam.
Doctor Octavius, your experiment has failed. Many.
Bitti. Free play. Bakın bunu açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey olmamış gibi her şey. Evet bakın bayağı iyi bir hapishane yani. Kapıları falan açık abi. Sıkıntı yok. Yani giriş çıkış serbest. Ve arkadaşlar bölümü ben burada bitiririm. Hadi görüşürüz.